Ya maddelerin şimdi aslında emek sermaye çelişkisine bakarsan kalan maddelerin hepsi bizim açımızdan zor maddeler, kolay maddeler değil.
Evet. Evet.
Çünkü biz örgütlü gücümüze olan inancımızla bunları doğru aşamada bitirip ve başarıya ulaşacağımıza inanıyoruz.
Hı hı.
İşveren de sermayede ne yapar? Ne kadar ben daha düşük zam verirsem o kadar daha düşük maliyetle ben personel çalıştırırım mantığını sergilediği için kalan maddelerin hepsi basite indirgenecek maddeler değil.
Evet.
Zor maddeler ama imkansız olmayan, imkansız demeyeyim, başarabileceğimiz inançla ve inatla başarabileceğimiz maddeler bence.
Evet. Evet. Tabanınız da zaten sizden bunu bekliyor.
Evet, şimdi şöyle bir şey var yani maddeler gerçekten kalan maddelerin hepsi işverenin şu anda zorlanabileceği yani maddelerdir bunlar. Çünkü dediği gibi sermayenin artık devreye gireceği bir maddeler bunlar.
Evet.
Bizim zorlandığımız maddeler diye bir şey yok. Zaten bu toplu sözleşme hazırlanırken zaten bir zorluk çektik. Çünkü o maddeleri oraya koyarken sadece bu maddeyi buraya koyalım zihniyetiyle değil, yani işçi görsün biz yazalım değil. Bu maddenin orada masada alınabileceği konusunda ne kadar zorlanacağımızı ya da ne kadar alınabilecek ölçüsünü yaptıktan sonra koyduk. Ben şunu her zaman karşıyım. Maddeler çok rahat yazılabilir. Mete Çelik olarak fikrini söyleyebilirsin. Toplu sözleşmeye %100 zam koyun mantalitesinden gidersen tabii ki o maddede zorlaşırsın, zorlanırsın. Alamazsın da zaten. Biz bu maddeleri hazırlarken ne kadar zorlanabileceğimizi de düşündük. Ne kadar gerilebileceğimiz anlamında da o maddeleri oraya yerleştirirken ona göre bir düzen kurduk.
Evet.
Ya Türkiye genelinde sadece toplu sözleşme İzmir'de İzelman üzerine yapılmıyor. Bunun İzenerjisi var, çevre şeyleri var, işte bir sürü şirketler var, çevre belediyeler var. Hepsinin toplu sözleşmelerini görüyoruz. Beklentiyi tavana çıkarmadan
Evet.
yaşam standartlarına uygun bir toplu sözleşme yaparsanız orada maddelerde çok zorlanmazsınız. Zorlanmadan da geçeceğine inanıyorum ben şu anda.